This battle is beneath me. There is no honor in killing insects.
Tam da bu sahneden sonra Battle Beast ortadan kayboluyor ve dizide bir daha da görmüyoruz. İşte çizgi romanı da burada başlıyor. Gram zorlanmadan, hatta sıkıla sıkıla bizim takımı yerle bir ettikten sonra ben buraya avın heyecanı ve kendime layık rakipler bulmak için gelmiştim. Bana verdiğiniz söz bu muydu diye söylenip teleport cihazıyla oradan uzaklaşıyor. Bir uzay gemisinin içine ışınlandığını görüyoruz. Bu sefer de bu gemide öldürdüğü uzaylılara söyleniyor. Bula bula burayı mı buldunuz? Eğer imkanım olsaydı sizi daha vahşi şekilde öldürürdüm falan diye. Eleman tamamen kafayı sıyırmış anlayacağınız. O sırada geminin yapay zekası, dürüst olmak gerekirse onlar seni dünyaya yollarken stres altındaydılar deyince Battle Beast bir anda kim konuşuyor? Hem de kendisini Battle Beast'e tanıtmadan diyor. Yapay zeka da cevaplıyor. Ben bu geminin bilgisayarıyım ve hep buradaydım. Geminin eski sahipleri benim sessiz kalmamı istemişlerdi. Ne olur ne olmaz, belki sana karşı işe yararım diye. Ancak hepsi ölünce bu da mantıksız oldu. O yüzden kendimi açığa çıkardım. Battle Beast de kapa çeneni yoksa seni susturana kadar bu gemiyi parçalarım deyince bilgisayar da susuyor yani. Bir süre sonra Battle Beast cesetleri yerken bilgisayar sesini değiştirip şimdi nasıl, sesim iyi mi diye soruyor. Battle Beast de haftalarca sessizliğin içindeyim, sorun yok, konuşabilirsin diyor. Sonra bilgisayarla sohbet ediyorlar. İşte nereye gideceğin, ne yapmak istersin diye konuşurken Battle Beast gerçekten çok şaşırtıcı bir şekilde savaşmak istediğini söylüyor ve bilgisayar da hepimizin yerine o soruyu soruyor. Neden? Battle Beast cevaplıyor. Normalde geçmişim hakkında konuşan ya da yaptıklarımı başkalarına açıklayan biri değilim. Özellikle senin gibi benden daha düşük bir varlığa. Ancak o kadar uzun süredir konuşmuyorum ki geçmişi unutmamak için paylaşmam gerektiğini düşünüyorum ve aradığım bu ihtişamı anlaman için tam olarak nereden geldiğimi bilmen gerek. Bu kısmı fena bağlamamışlar aslında. Neyse, başlıyor anlatmaya. Dorn adlı gezegendeki Tok türündenim. Bu gezegende tek bildiğimiz şey savaştı. Savaş çağıma gelene kadar benimle birlikte büyüyen ve bastıramadığım bir öfke vardı. Zamanla gücüm öfkeme denk olmaya başladı ve savaş alanları artık benim için bir hediye haline gelmeye başladı. En sonunda savaşları bitirip gezegenime barışı sağladığımda hala öfkem devam ediyor, hatta gitgide yoğunlaşıyordu. Ve işte o an lanetlendiğimi fark ettim. Yarattığım bu cennete zarar vermemek için gezegenimden ayrılmak zorunda kaldım. İşte o zamandan beri tüm evreni dolaşıp bana layık birini arıyorum. Maalesef bu yolculuğun sonu yok gibi duruyor. Nereye gidersem gideyim karşımda kimse duramıyor. Bilgisayarın kafası karışınca aralarında şöyle bir diyalog geçiyor. Hep öfkeli ve savaşa hazırsın yani. Evet. Yani tüm evreni gezip en büyük ve acımasız savaşı arıyorsun. Evet. Ve tüm amacın seni yenebilecek birini mi bulmak? Evet.
Sonra da bilgisayar diyor ki e birader bende geniş bir uzaylı veri tabanı var. Seni onlara da götürebilirim. Hatta sen bu gemideki mürettebatı öldürdün ve onlar da benim için aileye en yakın şeydi. Bu yüzden artık yeni görevim seni öldürecek kişilere götürmek olacak. Deyince Battle Beast yüzünde bir vatan gülüşüyle o zaman ortak noktamız olduğuna sevindim. En iyi atışını yap bakalım diyor ve asıl hikayemiz de başlıyor. Bu zamana kadarki olan kısımlar aslında biraz Battle Beast'i tanıyıp nasıl bir maceraya çıkacağımızı haber etmeleri. Bu yüzden biraz daha diyalog ağırlıklıydı ancak şu andan itibaren asıl eğlence başlıyor. Bilgisayar pekala hemen veri tabanımı inceleyeyim de seni öldürecek en hızlı yolu bulalım diyor ve aura kasan Battle Beast'i bir gezegene inmiş görüyoruz. Sadece kafası görünen ve tüm vücudu hapsedilmiş bir uzaylının yanına gidiyor. Onu kokluyor ve beni kandıramazsın yaratık, senin yaşadığını biliyorum diyor. Aniden gözlerini açan yaratık konuşmaya başlıyor. Bu kadar güçlü ve bilge biri bu iki özelliğe sahip olmasına rağmen buraya gelmiş diyor. Ancak Battle Beast gram mimik oynatmayınca yaratık konuşmaya devam ediyor. Seni kandırmaya çalıştığım için affet beni gezgin. Sayısız yıldır burada hapsolmam sebebiyle tek savunma hamlem buydu. Sana bakınca beni buradan kurtaracak birini görüyorum deyip ajitasyon yapmaya başlıyor. İşte ben yaşlı ve zavallı bir varlığım, beni buradan çıkar lütfen falan diyor. Battle Beast ise hala sadece bakıyor. Yaratık konuşmaya devam ediyor. Güvenmiyor oluşunu anlayışla karşılarım. Hatta buradan çekip gitsen de anlarım. Ancak sana kendi hikayemi anlatmama izin ver. İşte uzak diyarlarda bir prensmiş de babası ölmeye yaklaşınca yönetme zamanı buna geliyormuş. Fakat hain kız kardeşi ihanet etmiş, sonrasında onu sonsuzluğa hapsetmiş diyor. Hala da susmuyor. Ha yok işte zavallı annem hala hayatta mı bilmem falan derken bizimkinden de gına geliyor ve yumruklarıyla o yapıyı parçalamaya başlıyor. Tabii yaratık mutlu. Sonunda oradan kurtuluyor ve bir anda laf atmaya başlıyor. Seni ahmak, ben M C U'nun deviyim, bilinen tüm evrenin terörüyüm ve sen beni buradan çıkardın düşük zekalı canlı. Bu senin için ölüm demek. Fakat Battle Beast bir anda yakasına atlıyor. Tabii eleman şok. Adamın yüzüne bak, neye uğradığını şaşırıyor. Senin kim olduğunu biliyorum. Beni kandırdığın için değil, senin gücünü istediğimden serbest bıraktım. Hem de tamamını istiyorum, hepsini deyip kafa atıyor. Yaratık gülüp hala hepsini istiyor musun diye soruyor. Evet, hepsini istiyorum diyor bizim manyak. Nasıl istersen deyip savaşmaya başlıyorlar. Tekme, tokat derken Battle Beast kılıcını çekip yaratığın elini kesiyor. Ve o sırada bakın bizim deli ne diyor. Eğer iyileşmek için süreye ihtiyacın varsa ben beklerim. Oğlum bu adam harbi kafayı yemiş. Neyse, yaratık anında yenileniyor ve savaşa devam ediyorlar. Diğer eleman bizimkinin kılıcını kırıp boğmaya başlıyor. Ancak Battle Beast dişlerini kullanıp adamı parçalamaya başlıyor ve en son kolu komple koparıyor. Kopardığı kol ile adeta sırık atlıyormuşçasına yaratığa çift tekmeyle vuruyor ve adamın kendi koluyla yüzünü kesiyor. Sonrasında sinirlenmeye başlayan yaratık artık işi bitirmek için Battle Beast'in kafasını tutarken hop bir anda ne oluyor? Battle Beast adamın koluyla adamın kendisini ikiye bölüyor.
En son yaratık ölürken diyor ki en azından bu şekilde ölüp yıldızlara bakabildiğim için sana teşekkür ederim. Battle Beast ise sen binlerce yıldır burada tutsaktın. Bu zaman içinde hikayelerin efsanelere dönüştü. Ancak yanılmışlar. Sen bana layık bir rakip değildin. Yani ben burayı okurken dedim ki bak yaratık ne güzel ölürken bile teşekkür ediyor. Herhalde bizimki de hoş bir şeyler der. Konuşmaya da öyle başladı. Sonra lafı soktu, döndü ve gitti. Derken arkadan bir ses duyuyor. Bir bakıyor minicik bir şey yardım istiyor. Ben Fantanian İmparatorluğu'nun prensi Salaka'yım. Bana yardımcı olursan emin ol karşılığına değer. Ve ikisi birlikte bir de yaratığın kolu gemiye giriyorlar. Bilgisayar hemen başlıyor. Anlaşılan sen de benim gibi hayal kırıklığına uğradın. Hemen veri tabanımı çalıştırıp sonraki hedefe odaklanıyorum. Bu arada bu yanındaki kim? Ve yine Battle Beast mükemmel bir cevap veriyor. Yolculuk için yemek, hem de taze diyor. Tabi bunları duyan Salaka yan bastığını fark ediyor. Ve ilk sayı böylece bitiyor. Ben çok eğlendim. Özellikle sıradaki olayları beklerken falan heyecan da bastı. Çünkü bu tarz maceraları seviyorum. Sürekli farklı ırk ve gezegenlerle karşılaşacağız. Üstüne Battle Beast ile bilgisayar arasındaki ironik ilişki de güzeldi. Son olarak bu seri için aura sayıcı yapmayı düşünüyorum. Nasıl bir şey olacağını açıklamak yerine hemen geçeyim, anlarsınız zaten. Başta tüm takımı ve Invincible'ı yenip sıkılıp çekip gitmesi ve hali hazırda öldürmüş olduğu mürettebata keşke sizi daha vahşi şekilde öldürseydim demesi ilk puanını kazandırır. Şu oturuş ve buradaki karizmatik yürüyüşü de artı bir. Yaratığı ilk yaraladığı kısımda yenilenmeni beklerim demesi de puanı hak eder. Sonrasında yaratığın kolunu koparıp üstüne akrobatik hareketlerle saldırması, en sonda o kolla elemanı ikiye yarması da artı bir. Ve finalde yaratık son nefesini verirken ona teşekkür etmeye çalıştığında Battle Beast'in de buna benzer bir konuşma yapacakmış gibi cümleye başlayıp adamı küçük düşürüp dönüp gitmesi de kesinlikle puanı hak eder. Ha, en sonda Salaka'ya yaptıklarından bence puan kazanamaz çünkü yazık yani. Fikirlerinizi paylaşıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.